Of oğlum ya, kafam kaşınıyor. Bit mi var kafamda ne? Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, kıs şunun sesini kıs. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate oynayacağız. Ama hilelisini indirdik. İndirdik derken annemin arkadaşının kardeşi indirdi. Şey indirdi. Truck Simulator'ın hilelisini indirdi bana. Şöyle bak, 1,5 milyon liramız var. Bak şimdi. Bak görüyor musun? Bak bak paraya bak. Paraya bak, altına bak. Bak bak görüyor musun? Bak ne kadar çok param var. Bak bak. Ve bunların yanında bir de tırlarım var bir sürü de. Bir sürü tırlarım var hacım. Size şimdi aldığım tırları göstereceğim. Bak şimdi. Bak benim aldığım tır bu. Bak gör. Ya ne oluyor? Özürlü özürlü telefon kafayı üşüttü. Oğlum. Şahane tırlar aldım bak, çekicilerim dedik. Geç. Aa bak burada böyle ambulans var, böyle şu BMC'yi sayma bak. Axor var, sonra Ranger 2021 var, Scania var. Benim en çok sevdiğim tır bu arkadaşlar. Ben bu tırı bir de süsledim. İçini dışını süsledim. Aga baksana, dışı ayrı bir güzel, içi ayrı bir güzel. Scania'ya hem oyunda hem de gerçek hayatta tabii ki ne yakışır? Scania gerçek hayatta Scania'ların ben hiç beyaz halini görmedim. Gördüysem de ben hatırlamıyorumdur. Yani Scania dediğin böyle kırmızı olur hacım. Scania tır dediğin abi böyle kırmızı olur. Şimdi tırı yıkayalım. Sonrasında da mini bir yol yaparız sizlerle. Şimdi tırımızı yıkamakla başladık. Oğlum tır o kadar güzel ki. Canavar gibi bak. Şuraya HS yalın ayak. Şuraya da Baba Merp yazdım. Plakasını yazmamışız ya. Ne kadar özürlüyüz. Ya de tamam işte, Allah Allah, tır temiz zaten. Altınımız çok zaten. 50 bin altınımız var bak. 50 bin. 50 binlik altınımız var. Ve bir de borazan falan şeysi yaptım ben. Bak gördün mü? 1 milyon paramız var ve 5000 tane de altınımız var. 50 bin sandım ama 5000'miş. 5000 tane de altınımız var işte. Şimdi ne yapıyoruz? Pil şeysimizi açtık. Nereye gidelim hacım? 507 kilometre Batman Kilis yok, olmaz. Kısa bir yol lazım bize. Kısa bir yol ne var? 142'lik var da. VIP istiyor da.
Tam 591 kilometre olsun hacım. Yeni tırla bugün sizi biraz gezdiririm aga yeni tırımla. Yeni tırım çok mük, şahane, efsane. Tırım o kadar güzel ki anlatamam. İçini de göstereceğim şimdi size. İçi bak dışını geç, tamam mı? İçi daha güzel. İçini süslü püslü yaptım ben. Bak şimdi Maraş'tan Erzurum'a gidiyoruz. Ne bok yemeye gidiyorsak. Gördüğünüz gibi hacım burada nacizane dorseler bulunmakta. Ve işte bizim tırın içi de böyle. Tırın içini böyle süsledik falan arkadaşlar. Böyle elektrikli süpürge mi ne, şu mavi bir şey var ya asılı olan. Şu şeyden aldık. Tır da aslında böyle hızlı değil aslında, yavaş yavaş giden bir tır. Öyle diyeyim. Oğlum ama Scania var ya, uf, canavar gibi gözüküyor dıştan. Baba Merp yazıyor burada. Şurada da HS yalın ayak yazıyor. Nedenini sormayınız. Keyfimin kahyası. Şimdi bugün Scania'mızla uzun bir yol yapacağız. Jantları falan var ya şu anda gözümü aldı benim. Jantı da tam uydu ha rengine. Tır çok hızlı, hızlı mı bilmiyorum ama. Daha az önce ben sürmüştüm bu tırı.
Rota oluşturuldu.
Yüzde 100, 101 ile gidiyor tıra.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
101. 101 ile giden tır mı olur dedim ben de. Varmış demek ki. Ses açalım.
Sağa dönün.
Açsana. Kornamız da bu şekilde, evet.
Sola dönün.
Dönelim baba. Tırın içi de böyle yani, nacizane. Şurada da dev ekran var. Arada sırada uzun yolda bir geliyorum ha, burada böyle film izliyorum ha.
Sola dönün.
Bak şu dev ekranda film izliyorum uzun yolda. Da ben ne saçmalıyorum, daha dün aldım tırı. Bak bir günde bu kadar bir sürü tır aldım bak. Bir günde bir de ambulans modu geldi. Onun da videosu gelir zaten. De yok, gelemez abi, ben o arabayı sattım. Şey var ya hani şu gösterdiğim ambulans araba. İşte onu sattım ben. 73 liraya sattım.
Oğlum tır var ya çok şahane ya. Mükemmel gözüküyor. Sizce de arkadaşlar tır güzel değil mi? Yorumlara yazın. Daha bundan bir sürü tır var bak. Man yok. Man yok bizde. DAF var bak. DAF bilmem ne modeli. Bir de başka modelleri de var. Onların da videosunu çekeceğim zaten. Bak Ford aldık bak. Ford F-Max mı ne? Ondan da aldım ben aslında ama. Actros L var ya Mercedes'in. Ondan da aldım ben zaten. Hepsinin videosunu teker teker çekeceğim. Merak etmeyin. 500 kilometre yol var. Dönsene abiciğim. Senin yapacağın işe sokayım ben. Otobüs de arkadan diyorum önden üstüme üstüme geliyor. Ya mal mal el fren çekip durma ya. Otobüs bak üzerime gelme. Heh, tamam. Dur bekle bekle. Kornası da güzel ha otobüsün var ya. Şuramda kardeşim tırmıkladı. Ya ey ey ey. Bir ben çalıyorum bir o çalıyor ya. Salak saçma işler yapıyorlar ya.
Sağdan çıkın.
Bak bu tırda hiç sevmediğim bir özellik var. Böyle tam bu yollara geliyorsun ya. Böyle tam şu virajlı yollarda döneceğin zamanlarda tır böyle aynen bu şekilde kayıyor. Bu benim çok sinirimi bozuyor. Scania. Seni aldığım güne lanet olsun. Scania. DAF alsaydım daha iyi. Ki zaten DAF da var. Hepsi var. Ben niye bunu açtım? Zaten iki tane. Hani şu olmasa koskocaman dev ekranım var. Hey hey ne oluyor? Bariyerden uçuyorduk az kalsın. Video sonunda bütün tırları detaylı şekilde göstereceğim, merak etmeyiniz. 8 dakika oldu. Ne ara 8 dakika oldu hacım ya.
Oyun biraz kasıyor ama bak kasıyor. Bu arada bu o kolundaki dövme ne diye soracaksanız arkadaşlar oyunda. Bu dövme canım anam dövmesi. Yaptırmak isteyenler dövmeci Yavuz'a bekleriz efendim. Dövmeci Yavuz. Buradan gidelim biz nacizane. Aç kapıyı. Aferin adam ol. Bolu'ya gidiyoruz şimdi hacım yola Kahramanmaraş'tan Erzurum'a gidiyoruz. Maraş'tan Erzurum'a gidiyoruz ama aması şu, ne taşıdığımızı bilmiyoruz. Arkada da dorsa var, göremiyoruz zaten içini. Öhö, daha 400 kilometre yol var ya. Bu arada videoyu beğenip abone olursanız bunun da devamı gelir. Az önce ben şöyle bir deney yaptım bak. Neydi adını unuttum ya. Neydi? Heh. Bak Kızılay soda vardı bizim evde, tam aldım şöyle bir Kızılay sodayı. Hazır evde de soda varken daha böyle bir paket var. Bir paket soda vardı evde. Hepsi de full Kızılay. Hiç Beypazarı'ydı, yok şuydu buydu, mandalinalı soda falan hiç yok. Elime geleni aldım direkt. Sonra da limon sıkıp içtim böyle. Bir köpürdü bir köpürdü, anlatamam. YouTube Shorts'a attım da video. Geri annem görür diye sıkıntı olur diye o yüzden videoyu geri sildim. Tırın içinde gerçekçi yapmışlar adamlar. Bu oyunda tek bir sorun var arkadaşlar, o da hani böyle tırlar, arabalar. Yani diyorum ki ne? Mesela ya araba ya da tır kirlendiğinde camları açıyorsunuz ya. Ama bak cam suyu eklemiyorlar oyuna. Bak cam suyu eklemeleri lazım. Cam suyu şart abi. Cam suyu eksik. Çok eksik hem de. Cam suyu olmazsa biz nasıl yıkanırız değil mi? Daha bir sürü yolumuz var ya. He. Maraş'tan Erzurum'a gidiyoruz. Maraş. Yani ufak tefek kasıltılar oluyor. Sanki bak bak bak. Lan hayvan gibi kasıyor bak oyun.
La tamam oğlum, kasmayın. Bak 100'le gidiyor ha. 100'le giden tır mı olur aga? Ben sandım Scania'nın motoru daha güçlüdür. Daha güçlüdür ve daha da hızlıdır hatta bak. Füze gibidir belki bunun motoru falan sandım da. Evet. Bak tırın içi dışı fıstık gibi olabilir ama önemli olan içi dışı değil aga. Önemli olan motorun, motor diyorum ya. Tırın hızlı olması ve motoru güçlü olması aga. Ben de size kamyon arkası bir söz. <laughs> Kamyon arkası. Kamyon arkası bir söz. Aşıksa vur saza, şoförsen bas gaza yavrum. Karayollarında değil, senin kollarında öleyim. Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Anladın mı? Boş ver aldırma, Leylimiz aldırma. Kardeş sana tek sözüm baba merhaba. Baba merhaba yazdım şu tarafa da. Küçük navigasyonun olduğu yere. Boş ver aldırma. Lan şuradan bir şarkı açıp bangır bangır gezmek istiyorum ha şu anda var ya. Ama Allah'ın cezası YouTube şimdi buradan bize telif koyar. Ben de ona koyarım. Şaka. Boş ver aldırma, neynimiz aldırma. Kardeş sana tek sözüm baba merhaba, aman aman aman. Gürkan Demirez. Rahmet eylesin, Allah rahmet eylesin. Tırın içi de çok güzel olmuş diyenlerin yorumunu beğeneceğim. 88'e 100'le gidiyor aga tır ya, böyle tır mı olur ya? Actros L tırı vardı. Videoya başladığımızda biliyorsunuz ki o tır almayı düşünüyorum ben. O tır daha hızlı. Çok hızlı, hem de çok çok hızlı. Yani çok çok hızlı olduğunu bilmiyorum ama bir tur sürdüm yani tırı. Baktım abi böyle gaza bir bastım, tamam mı? Actros L'yi sürerken böyle bir gaza bir bastım, tır böyle vitesten vites değiştiriyor. Otomatik vites bir de. Aksor'u da deneyeceğiz. Oğlum bak o kadar çok param var ki şu anda bu oyunda. Oyunun bütün tırını almış bulunmaktayım neredeyse. Zorla. Vites düşürme. Bu da mı otomatik vites acaba bu tır? Bu arada 2025 yılınız kutlu olmasın çünkü Mekke'nin fethi kutlu olsun hacım. Mekke'nin fethi bugün. Bugün müydü? Herhalde dündü.
Aa! Ankara'nın bağları. Lan daha kaç küsürlük yolumuz kaldı, yeter ya. Ha, az kalmış ama benzinim de az. Benzinim çok az. O yüzden ne yapıyorum? Benzin koyacağım. Benzinim çok az aga. Oğlum bana bir petrol bulun ya, petrol. Çetem der bana petrol manitalar genelde diyor cız tak oldum pahalı manitalar. Giyindim süslendim tas kafalı diyor bir cız. Arabam yapar dız. Kapat şunu ya. Bunun devamı gelmesi için 50 beğeni gelmesi lazım. 50 beğeni atarsanız çok sevinirim. Ya 50 ya da 100. Makbule. Yolda kalmam lazım. Bak şu anda benim benzinim bitti. Tam dediğim anda bak. Tır hala gidiyor. Hala gidiyoruz. Bu oyuna gidiyoruz valla. Lan nar 16 dakika oldu. En son baktığımda 13 dakikaydı bu. Evet, Scania'mızı çalıştırdık. Scania Bey. Yürüyorum dikenlerin üstünde yar. Yani şimdi teypten müzik açmaya ne gerek var ki YouTube'dan telif yiyeceğimize, değil mi yani? Boş ver yani, ben zaten şarkılı türkülü bir yolculuk yapmanızı sağlayacağım sizin. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyım. Çalı bana aman vermiyor. Uyuyacağız şimdi. Uykumuz geldi abi, ne yapalım? Uykumuz da mı gelmesin yani, uyumayalım mı? Bütün gün direksiyon mu sallayacağız biz? Bekle bekle bekle. Tıra çarpacağız. Sahibi de bize çarpar sonra. Ben bu tırı nasıl buraya koyacağım ya? Tek seferde.
Allah'ım ya. Oho. Aa, buraya park edek işte. Dur bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi ya. Tamam. Şimdi uyuyacağız. Uyuduktan sonra da bilmiyorum yani. Uyuduk işte. Uyuduk, şimdi nereye gidiyoruz aga? Şarjım 87. Coin'da tur atayım da 560 olsun şarjım. Evet. Of of of. Tırın içi nasıl gözüküyor? Mük. Harbiden de mük. Yani gündüzleri bir şeye benzemiyor bu tır. Söyleyeyim mi? Gündüzleri bir şeye benzemez bu tır. Şeyi açak dur. Işığımızı da yaktık nacizane. Tamam. Lan! Evet, nerede kaldık? Cam suyu. Oyuna cam suyu getirmeleri biz oyuncuları çok mutlu eder. Ama getirmiyorlar, nedenini ben de bilmiyorum. Ya daha ne kadar yolumuz var? 86.
Sağdan çıkın.
Hileli bir de bak, hileli indirdim. Bak. Görüyor musun bak. Bak. Bak bak bak. Ya oha oha oha, yuh yuh. He tamam. Bariyerin üstüne çıktım sandım bir an. Bak direksiyon dönmüyor. Tır çok ağır. Tır o kadar ağır ki dönmüyor. Ya ne oluyor? Direksiyonu çevirmeme rağmen gene de tır dönmüyor bak. Drift atıyor. Sağa sola vuruyoruz işte böyle mal mal. Bir de kasmasa daha makbule olur. Makbulzade olur. Abi Allah'ın belası, kasma kasma. Bak gördün mü? Oğlum geceleri ayrı bir güzel ha bu Scania. Sen doğunun güneşi, sen batının güneşi.
Sağdan çıkın.
Ne kadar malım. Dönüşü kaçırdım. Mal olduğum için dönüşü kaçırdım. Ya ne oluyor? Bak bak. Tabela altında kaldı. Şimdi size tırımı göstereceğim. Tırımı değil, tırlarımı göstereceğim. Ondan sonra da kapanış ve yatış. Bir de bu videodan sonra gerçekten uyumuyormuşum.
Sola dönün.
Abicim drift atmadan dön. Drift atmadan dön. Dur abim gelme. Scania var. İçi dışı canavar gibi tırın ama hız konusunda rezalet bir tır.
Sola dönün.
Şu anda bu tır aldığıma bin pişman oldum. Satacağım zaten birazdan videodan sonra. Bilmiyorum, satmam belki de.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet, hileli moda geçeceğiz şimdi. Oyun zaten hileli. Hileli indirdim aga. Bak görüyor musun? 34 milyon liram var. Şimdi size tırlarımı göstereceğim aga.
24 dakika olmuş. Koyunda tur atın da 80 dakika olsun. Bir tane daha koyunda tur atarsanız 100 olur şarjım. Bak şimdi burada böyle ambulans var. Ambulans var burada. Ben bunu sattım zaten. Bu satılık. Almak isteyen alsın. Bu çöp zaten, bunu geç. Bu ibneyi geç. Ve bak. Bu da bizim Aktor. Aksor mu? Aksor. Evet. Bizim nacizane tırımız bu. Hileli modu indirdikten bak, plakası 27 YH 727. Abimle benim baş harfim. Ve bak. Kız sesini. Kız kız. Hey! Lan kızsana! Deli olacağım ya. Bak bak şöyle yapıyorum bak. Böyle kısma tuşuna basıyorum. 10 saatte kısıyor sesi. Neyse. Burada da Renault'un böyle Ranger 2021 modeli var. Bunu da sürdüm ben. Bu tır da iyi yani, hızlı. Güzel yani. Almak isteyenleri tavsiye ederim. Böyle başka ne var? Volvo var. Volvo 160 ile mı ne gidiyor bu? Allah'ın cezası Volvo. H 2021 modeli Volvo. Tepe lambası eksik bir tek. Sonra şu var bak şu. Iveco var. Iveco'yu hiç sürmedim bile. Daha da hiç sürmedim. Böyle işte bir sürü tırlarımız vardır. Oto garajı gibi. Aa bak, size videonun başındayken söylediğim tır bu. Bak Actros 1851 mi ne? Aa bak tır bu. Bu tır da güzel aslında. Bak ben bu tırı az önce değil la dün sürdüm. Tır böyle uçuyor uçuyor abi, uçuyor. Öyle böyle değil, uçuyor. Ve son tır. Tamam. Evet, sonuncusu da bu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.